Dikkat!
Bolu'da, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 86. yıl dönümü dolayısıyla saat 09.05'te saygı duruşunda bulunularak çelenk bırakıldı. Bolu'da, 10 Kasım Atatürk'ü anma etkinlikleri çerçevesinde Anıtpark Meydanı'nda tören düzenlendi. Törene Bolu Valisi Abdulaziz Aydın, Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Milletvekili İsmail Akgül, CHP Bolu Milletvekili Türker Ateş, Garnizon Komutan Vekili Tank Komando Kıdemli Albay Cavit Nartop, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, il protokolü, siyasi parti temsilcileri, kurum müdürleri, şehit aileleri, gaziler, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.
Adaletle kaimdir. Vardır benim, hürriyeti içmiş dalgalarım.
Atatürk anıtına çelenklerin sunulmasıyla başlayan tören, saatler 09.05'i gösterdiğinde 2 dakikalık saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla son buldu. Trafikte seyir halinde olan vatandaşlar da araçlarından inerek saygı duruşuna katıldı. Tören sonunda vatandaşlar çocukları ile beraber Atatürk anıtını ziyaret etti.